Değerli izleyenler, herkese mutlu akşamlar diliyoruz ve Karasu'da artık akşam saatleri ve saatlerimiz de şu anda on dokuz elli yediyi gösteriyor. Değerli izleyenler, sabaha karşı saat beşten bu yana e, haber nöbetimiz ta ki şu dakikaya kadar sürüyor ve gecenin ilerleyen saatine kadar da devam edecek. Yayın konuğumuz var. Kendisine tanıtmadan önce değerli izleyenler, kendileriyle de ilerleyen günlerde seçimin nabzını da birlikte tutacağız. Kübra Hanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi bir tanıyalım. Belki kamuoyunda tanımayanlar vardır.
Evet.
Ee, Kübra Hanım kimdir?
Kübra Karakullukçu. Ee, burada doğdum, burada büyüdüm. Ee, bir anneyim. Aynı zamanda Karasu'da esnaflık yapıyorum. Kadın girişimciyim. Aynı zamanda da e, ideallerimiz ve hedeflerimiz için köyümüzde muhtar adayıyım.
Peki e, muhtar adaylığı nereden? Genelde e, kadınlar pek böyle muhtar adayları son zamanlarda mesela yaygınlaşmaya başladı. Hatta birçok mahallemizde de e, değerli izleyenler artık kadın muhtar adaylarını görüyoruz. Nereden çıktı bu?
E, nereden çıktı? E, ben uzun zamandır e, iş yapan bir kadınım. E, buranın bütün kadınları çalışma hayatındadır. E, ham madde üretimi olan bir bölgeyiz. E, istiyorum ki köyümde güzel bir kadın kooperatifi kuralım. Hani muhtarlığın getirmiş olduğu görevlerle beraber e, köyümüzün kalkınmasına, kadın istihdamının artmasına, e, sigortalılık oranının artmasına ve ham madde değil de daha çok e, katma değerli ürüne dönüştürerek e, hem yurt içi pazarında hem yurt dışı pazarında e, köyümüzün de ülkemizin de katkılarının olması için fikirlerim var. Bu fikirlerimden dolayı hani tek başıma da bu yolda yürüyebilirim. Zaten bir işletme sahibiyim. Ancak istedim ki doğup büyümüş olduğum köyümden bu işe başlayayım. Ee, bir olursak yok oluruz, çok olursak güçlü oluruz dedim. Hep birlikte köyümüzün kadınlarıyla, erkekleriyle, üreten tüm halkıyla birbirimize destek olarak bu kooperatifi kurabilir, büyütebilir ve köyümüze de hem sosyal hem de maddi açıdan imkanlar sağlayabiliriz diye düşünüyorum. Yani buradan fikirle e, muhtarlığa aday olmayı düşündüm.
Peki e, sizin seçilirseniz mahallede mesela en kritik neler yapmak istiyorsunuz mesela?
Evet.
Hedefler nedir?
Dediğim gibi ilk önce e, atıl durumda olan bir kooperatif binamız var. E, mahalle sakinleriyle de görüşerek, istişare ederek burada bir kooperatifleşme, üretim kooperatifi, e, kadın e, üretimine dayalı bir üretim kooperatifi hedefliyorum. Bunun dışında e, mahalle sakinlerinin fikirleri benim için çok önemli. E, onların e, talepleri, istekleri çok önemli. Kesinlikle mahallede yaşayan her bir bireye, hani lisede okuyan öğrencisinden elli yaşında, altmış yaşında, yetmiş yaşındaki bireylerine kadar her alanda, her yaş grubundaki insanların çektiği sıkıntıları, sorunları e, ulaşılabilir hale getirerek onların sorunlarına çözüm üretmek istiyorum. E, zamanında mesela en basiti bizim mahallemizde bir alt yol var. Bu alt yolun e, ışıklandırmaları e, olması gerekiyor. E, bazen çocuklar işte merkeze okumak için gelen çocuklar akşamları o yolları kullanıyor. Burası karanlık bir bölge. İşte burayı aydınlatabiliriz. Köylerimizde de yürüyüş alanları, ışıklandırılmış e, yürüyüş alanları yapabiliriz. Sosyal tesisler, sosyal alanlar, imece usulü hep birlikte. Hani bu kooperatifin işte gelirleriyle oluşturulan bir fondan hep birlikte hem sosyal hem maddi alanda köyümüzü kalkındırabiliriz diye düşünüyorum.
Aslında bir mahalleye e, kadın eli değerse çok şeyler değişeceğine inanıyoruz.
Kesinlikle e, idealist bir insan, kadın olsun erkek olsun e, çok şey başarabilir. Ama dedi, sizin de dediğiniz gibi kadın eli değen her yer daha düzenli, e, daha sürdürülebilir e, ve daha yenilikçi fikirlerle e, devam edebilir yoluna. Çünkü e, kadınlarımız ilk önce evlerimizden e, başlamakla beraber bu hayatı yönetenler, toparlayanlar, işleyenler e, ve öğretenlerdir. Hani emeklemeye başladığımız ilk günden itibaren bize yürümeyi de öğreten onlar. Hayatta güçlü bir şekilde sorunlarla baş etmeyi öğreten de onlar. Babalarımızın da asla hakkını yemem. Buradan sevgili babama da çok selam gönderiyorum. Her zaman arkamda durmuştur. Ee, dediğim gibi eğer idealist bir erkek de olsanız, idealist bir kadın da olsanız e, köyünüze de, ülkenize de, şehrinize de katabileceğiniz çok şey var. Sadece kadın olmakla alakalı olduğunu düşünmüyorum bunun. İdealist olmakla alakalı.
Peki buradan e, mahallenize, Konacık Mahallesi'nde sizi takip edenler de var.
Evet.
E, buradan sonuçta bir seçime giriyoruz hep beraber.
Evet. Evet.
E, değerli izleyenler, e, belki Kübra Hanım söylemez ama biz Kübra Hanım'ın adına söyleyelim. E, oylarınıza talip ve bizler de kendilerini yakından tanıyoruz zaten.
Evet.
Az önce de bir yorum yapmışlar. E, tuttuğunu koparan diye. Gerçekten de öyle. E, bu konuda ben de altına imzamı atabilirim yani değerli izleyenler.
Teşekkür ederim.
Şöyle söyleyelim mi? E, oylar Kübra Hanım'a diye.
İnşallah eğer bana inanırsanız, bana destek olursanız hep birlikte çok farklı şeyler başaracağımıza inanıyorum. Hani sıradan Karasu'nun bir köyü olmaktan ses getiren işler başarmış bir köye dönüşebiliriz. Ben size inanıyorum. Siz de bana inanırsanız oylarınıza talibim.
Peki Kübra Hanım'ın e, ileriye dönük bir hedefleri var mı? Mesela işte ben şunu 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 yapacağım. Veya işte seçilirsem de zaten söylediniz. Evet. Var mı ileriye dönük?
Elbette ileriye dönük hedeflerim var. Ee, bu sadece yolun başı. Ee, ben ülkemizde kadınların ve çocukların e, haklarından yana farklı fikirler e, geliştiriyorum. Bu alanda da eğitimime devam ediyorum. E, bu eğitimlerimi tamamladıktan sonra e, özellikle ben giderim, başarırım e, veyahut fikirlerim gider, mutlaka ulaşmalı. Parantez açarak burada e, bu fikirlerimi söylemek istiyorum. Ülkemizde kadına yönelik şiddet, çocuğa yönelik şiddet bazen hiç istemediğimiz e, haberlere sebep oluyor. Bunların e, oluştuktan sonra cezalandırma yöntemlerinden daha çok oluşmadan önce oluşturacak sebepleri engellemeye yönelik kanunlar çıkarmamız gerektiğini düşünüyorum. Ee, örneğin e, bugün boşanan çiftler arasında, bunu kadın veya erkek olarak e, ele almak istemiyorum ama bugün boşanan çiftler arasında e, özellikle e, eş nafakasına zaten karşı bir bireyim ben. Hani birbiriyle ayrılan e, bireyler maddi olarak da birbiriyle ayrılmalı. Ancak ortada bir çocuk varsa e, maddi olarak birbiriyle iletişim kurmak durumunda kalıyor. E, iletişim kurmak durumunda kalmamalı. Neden kalmamalı? Bugün kadınlara ya da e, çocuğun velayetini almış ebeveynlere verilmiş haklar var. Karşı taraf işte çocuk üzerindeki maddi sorumluluklarını yerine getirmediğinde tabii ki gerekli yerlere başvurabiliyorsunuz. Ee, ve bu başvurunuzda da karşı tarafa gerekli yaptırım uygulanıyor. Bu yaptırım sonrasında istemediğimiz öfkeler, istemediğimiz diyaloglar ve hiç istemediğimiz sonuçlar da ortaya çıkabiliyor. Saldırganlık, şiddet, tehdit gibi şeyler oluyor. Çünkü karşı tarafa birini e, hapse atma ya da içeride tutma ya da bu tarz haklar vermiş oluyorsunuz. Aslında bence e, boşandıktan sonra çocukları için maddi görevlerini kişiler devlete karşı yerine getirmeli. Yani tekrar eşler birbirleriyle bu konuda muhatap olmamalı.
Aslında bu söylemiş olduğunuz konular da gerçekten çok değerli izleyenler, özel konular ki gerek e, yerel tarafında gerekse de değerli izleyenler ulusal bazdaki yani Türkiye çaplı haberlerde de bunları duyuyoruz.
Evet. Maalesef.
Ama bununla ilgili e, genel bir çalışma olduğunu, biz komisyonlarda bir çalışma olduğunu biliyoruz. E, ilerleyen süreçlerde de netleşecek diyebiliyoruz. Mesela Evlilik kadar işte nafaka tarzı gibi öyle biliyorum ben.
Benim konuştuğum konu sadece çocuk nafakası ile ilgili.
Tabii.
Ee, yani işin içinde bir çocuk varsa çocuğa, çocuk üzerindeki maddi sorumlulukları ile ilgili ebeveynlerin, ebeveynler bu sorumluluklarını devlete ödeyerek yerine getirmeli. Devlet de çocuğun e, maddi sorumluluğunu almalı diye düşünüyorum. Böylelikle e, boşanmış iki ebeveyn arasında maddi e, sorunlar, maddi kavgalar, hani bundan kaynaklı iletişim olmayacağından dolayı daha sonrasında ortaya çıkabilecek olumsuz durumları da engellemiş olur diye düşünüyorum. Bu ham bir fikir, geliştirilebilir tabii ki.
Peki şimdi yeniden biz e, mahallemize, köyümüze dönecek olursak, siz bugün itibariyle dışarıdan gözlemlediğiniz kadarıyla Konacık Mahallesi'ndeki eksikler neler mesela?
Evet.
Ya bu
Bence Konacık Mahallesi'nde geliştirilmesi gereken çok şey var. Ki zaten değişim her zaman olmalı. Eğer değişim biterse ilerleme de durur. Köyümüzde sosyal alanlar maalesef çok az. Spor alanları hem çocuklar için hem yetişkinler için çok az. Etkinlik alanları hem kadınlar hem erkekler için çok az. Bir de dediğim gibi halkımız çok çalışkan ve üreten bir halk. Ancak e, şu alanda hani ürettiklerini katma değerli ürüne çevirme konusunda yeterli bilgiye sahip değil. Ham madde olarak satıyoruz. Buna biz ve ailemiz de dahil. Hani atıyorum fındık üretiyoruz, bölgede mısır üretiyoruz, e, süt üreticilerimiz var ama direkt ham madde olarak satışını yapıyoruz. Katma değerli ürüne çevirme, e, dediğim gibi kooperatifler aracılığıyla hep birlikte üretim yapma. Bu çok fazla yaygın değil ama bölgemizde örnekleri var. İnşallah hep birlikte hem bu bilinci aşılamaya, hem bu bilgiyi yaymaya, hem de güzel bir örnek olmaya gayret edeceğiz.
değerli izleyenler, e, Kübra Hanım'ın da e, bu anlattığı işte aslında yerli malı diyelim, bu tarz e, ürünlerin sattığı bir işletmesi de var. Hangi sokaktaydı bu arada?
Ee, Pazar Caddesi'nde, İncirli Mahallesi'nde, pazar yerinin hemen yanında.
Pazar, Pazar Caddesi.
Ben yıllardır üretim yapan ve pazarcılık yapan bir ailenin kızıyım. Ee, bölgemizdeki herkes gibi. O yüzden bu işlere bayağı aşinayım. Hani biliyorum, e, satış tezgahlarında büyüdük. Annelerimiz, babalarımız üretim yaptı. Biz de onların ürettiği ham maddeyi markalı ürünlere çevirelim diyorum. Bütün gençlerimize buradan sesleniyorum.
Peki Kübra Hanım, size e, birçok soru sorduk.
Tabii.
Tabii konuşulacak aslında değerli izleyenler o kadar çok e, detaylar var ki ilerleyen günlerde de zaten e, bu konuşmaları kendileriyle beraber e, yürüteceğiz. Şimdi Karasu'da genel olarak mesela baktığınızda siz az önce dedim ya, bir mahalleye kadın eli değerse belki çok şeyler değişir diye.
Evet.
Karasu'yu bir kadın gözüyle baktığınız zaman nasıl görüyorsunuz son zamanlarda mesela gelişme açısından?
Ben Karasu'da, Karasu'nun bir köyünde doğdum, büyüdüm. Doğal olarak Karasu'ya da çok geldim, gittim. Diğer köyleri de birçoğuna gidiyorum, geliyorum. Akrabalarım, tanıdıklarım var. Karasu'nun belli bir döneminde gerçekten çok fazla bir gelişmişlik gözlemleyemiyoruz. Ama bu son dönemde bayağı bir gelişti Karasu. Hani sadece yol olarak değil, sadece ışıklandırma olarak değil, hani altyapıdan su depolarımıza kadar, kanal projemize, sahil projemize kadar ve benim bilmediğim birçok projeye kadar çok gelişti. Bu gelişmenin devamını bekliyoruz. Olacağına da inanıyorum ben. Aynı şekilde devam edersek. Gençler olarak çok umutluyuz. Buradan başkanımıza veyahut gelecekteki başkanımıza da e, söylemek isterim. Karasu'da güzel bir spor tesisi olsa, e, halkın kullanımına uygun. Zaten bir bakanlığın var burada spor yeri. Ama işte içinde sauna, yüzme havuzu, işte e, fitness gibi alanların olduğu kapalı bir yüzme havuzu, spor e, tesisi olsa, atıyorum işte pazartesi, çarşamba, cuma günleri kadınlar günü yapılabilir. İşte salı, çarşamba günleri erkekler günü, hafta sonu karma günleri olabilir. Hani bir saatlik, iki saatlik e, girip ücretli bir şekilde, cüzi bir miktarda belediyenin işletmesinde bu tarz bir alan olsa çok faydalı olur diye düşünüyorum. Hani Karasu'nun buna ihtiyacı var diye düşünüyorum. İnşallah yetkililerimiz de bu yönde çalışmalar ve projeler üretir.
Aslında, aslında e, önemli bir konuya e, değindiniz. Şöyle bir şey, bu konuyla alakalı da kısa bir açıklama yapayım ben de. E, bu bahsetmiş olduğunuz projenin bir tasarım aşaması var. Ben öyle biliyorum.
Evet.
Çünkü ben bu tasarımların da e, projeleri de gördüm. Bundan sanırım bir dört beş ay önceydi.
Evet.
Tesadüfen o da benim önüme geldi. E, yüzme konusunda, özellikle yüzme havuzu konusunda değerli izleyenler, çok güzel bir parantez açtı e, Kübra Hanım. Şimdi şöyle diyelim, biliyorsunuz ki Büyükşehir Belediye'mizin bir yarı olimpik havuzu var. E, Adapazarı'nda, yani Sakarya merkezde.
Evet. Evet.
Ve buradan gidip gelmek vesaire filan oldukça da zor ki hele işte araçla gidilse oraya gelinse fazladan bir yükün tutar.
Evet. Evet.
Veya işte taşıma gidip gelinse vesaire filan, kişisel bazda söylüyorum değerli izleyenler bunu. E yine bir yükün tutar ama bu Karasu'da olursa, evet Karasu'da küçük bir havuzumuz var ama ben bunu yeterli olarak görmüyorum. Buradan da e, evet özel.
Özel zaten.
Tabii belediyemizin olsa çok daha güzel olur diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ki inşallah e, bu otuz bir Mart'tan sonra Hani e, değerli izleyenler, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan diyor ya, durmak yok yola devam diye. İşte durmak yok yola devamdan sonrasında da bu projelerin de Karasu'da gerçekleşeceğine yürekten inanıyoruz.
İnanıyoruz ve bekliyoruz.
Şimdi tabii e, bu programları e, bu şekilde az önce de bu yayının en başında söylemiştik ki değerli izleyenler, siyasetin nabzını e, bu noktada tutacağız diye.
Evet.
Çok güzel konularımız ve konuklarımız olacak ve özellikle de e, Kübra Hanım'la da siyasetin nabzını burada tutmuş olacağız. Biz Karasu T V olarak da Konacık Mahallesi'nde kendisine buradan canlı yayında da belirtelim, destek veriyoruz.
Başarılar. Teşekkür ederim.
Tabii ki kaç, bu arada unutmadan kaç tane adayımız var Konacık Mahallesi'nde?
E, sanırım dört tane.
Dört.
Yani öyle biliyorum şu anda. Eğer e, fazlası varsa bilmiyorum, özür dilerim şimdiden. Hep, hepsine başarılar diliyorum.
Bu arada bu arada evet, Konacık Mahallesi'ne de selamlarımızı iletelim.
Selam söylüyorum.
Değerli izleyenler, bir an sayıyı sorduktan sonra aklımıza Yalı Mahallesi geldi. Yalı Mahallesi'nde de belki şaşıracaksınız ama en son almış olduğumuz bilgiye göre on dört muhtar adayımız var. Ee, sayı da oldukça da fazla. Tabii eğer gelmek isteyenler olursa da buradan sizlerin huzurunuza da davet etmiş olalım. Ee, değerli izleyenler, Yalı Mahallesi'ndeki muhtar adaylarımızı da buraya davet etmiş olalım. Keza Karasu'nun kırk mahallesinde canlı yayında buraya davet etmiş olalım. Eğer mesajlarınız varsa değerli izleyenler, hani en çok sormak istediğiniz bazı sorular var ki bize de geliyor. O girmeyeceğim ama birkaç başlıkta sunayım sizlere. İşte sahil projesinin devamı, yeni yollar, ana caddeler, işte ana arterler, sokak araları vesaire falan bir sürü detaylar var.
Arayollar.
Bunların hepsini ilerleyen günlerde, yarın, öbürsü gün, diğer günlerde hepsini burada masaya yatıracağız. Kübra Hanım, sizi kısa da olsa ağırladık.
Evet.
Var mı bir mesajınız buradan sizin seçmenlerinize?
Ee, dediğim gibi e, ben size inanıyorum. Siz de eğer e, birlikte başaracağımıza inanıyorsanız gelin hep beraber önce köyümüzü, sonra belki şehrimizi, sonra ülkemize çok güzel şeyler katalım. Hep birlikte değer üretelim. Oylarınıza talibim. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun.
Değerli izleyenler, e, özellikle de e, kadın adayın gelmesi gerçekten de sevindirici. Buradan Konacık Mahallesi'ndeki hanımefendilere de seslenmiş olalım. Desteklerinizi bekliyor Kübra Hanım. Ben Levent Kızılaslan, Karasu T V Sakarya. Değerli izleyenler, ilerleyen günlerde canlı yayınlarımız devam edecek ve burada konuklarımız olacak. Tekrar etmekte fayda var. Ve buradan sesimizin ulaştığı son noktaya, bizi izleyen son noktaya selamlarımızı iletelim. Ve hatırlatmakta fayda var. Kendi alanında profesyonel çizgisiyle yayın yapan Karasu'nun ilk ve tek bugün on üçüncü yılına giren Karasu T V'ye görüşmek üzere bir sonraki canlı yayında.
Hayırlı akşamlar.